Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım inanın hiç bilmiyorum. Gerçi başlıktan da gördüğünüz gibi anne oluyorum. Yani sonunda ikinci kez bu duyguyu inşallah Rabbim nasip ederse bu duyguyu yaşayacağız, bu sevinci yaşayacağız. Yarencik abla oluyor, bizse anne baba oluyoruz. Neden bu zamana kadar bir şey söylemedim, şey yapmadım? İnanın sizlerden saklamak gibi bir niyetim yoktu ama daha küçük olduğu için şey yapmadım. Ama artık birçoğunuz işte tahmin etmiştiniz. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun sürekli yazıyordunuz. İşte sen kesin hamilesin, sen kesin hamilesin diye. Ben de zaten o süre içerisinde kendim adapte olmaya çalışıyordum. Sizlere işte yok öyle bir şey, işte ne bileyim sadece emoji koyarak böyle sanki yalan söylüyormuşum gibi geliyordu ama maalesef o an, o zaman söyleyemezdim. Şu an artık baya baya bir büyüdük. 12. haftamızdayız şu an ve ben nasıl öğrendim? İnanın hatırlıyorsanız bundan birkaç ay öncesine sizlere video çekiyordum. İşte çok sinirliyim, işte her şey gözüme batıyor diyordum. Sürekli yatmak istiyorum, uyumak istiyorum. İnanın o dönem zaten bilmiyordum, şey yapmıyordum ama sonra şüphelendim. Olur mu, olmaz mı diyerekten daha sonra işte bazı şeyler yaptıktan sonra baktım ki evet var ama ben öğrendiğim zaman daha çok çok küçüktü. Kontrole gittiğim zaman, ilk kontrole gittiğim zaman işte 3 haftalıktı ve ultrasonda gözükmedi bile. Bu benim moralimi çok üzdü. O aralarda sık sık böyle hastaneye gidiyordum. Siz de soruyordunuz işte niye gidiyorsun falan. Gerçi o dönemler şöyle vücudumda yaralar da vardı. Ben onu sürekli size söyleyerek gidiyordum ama asıl konu bebekti. İşte gittiğimde, ilk kontrolüme gittiğim zaman 3 haftalıktı. Gözükmedi, çok üzüldüm, yanılmışım dedim. Çünkü ben sadece evde test yaparak öğrenmiştim ama kan falan vermemiştim. Çok üzüldüm, işte böyle bir şey yokmuş, işte ben yanılmışım dedim. O dönem ne kese vardı, ne içinde bebek vardı. Yani hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Hatta doktorum dedi ki, üzülmene dedi gerek yok dedi, böyle şeyler olur dedi. Çok erken belki dedi, yani olabilir, olmayabilir ya da çok erken olduğu için gözükmeyebilir dedi. Bir hafta sonra tekrar gel dedi. Ben ikinci işte bir hafta sonra gittiğim zaman 4 haftalıktı. İnanın yine göremedik. Yani bebeği bu sefer göremedik. Kese artık kese oluşmuştu. Küçücük bir şeydi ama içinde bebek falan yoktu. Yine aynı şekilde bu sefer kese var dedi ama bebek içinde var mı yoksa yok mu ya da işte ne bileyim yaşıyor mu yaşamıyor mu onu bilemiyorum dedi. Çünkü göremiyorum Ve tabii ki ben yine eve geldim. Yine o aralar işte sinir, stres, ağlıyorum sürekli. Artık video çekmek istemiyordum. Yani sürekli yatmak istiyordum. Zaten videolarda da yansıtıyordum size. Videomun uzunluğu 40 dakikayken, 45 dakikayken ben düşürdüm 15'e, 18'e, 20'ye. Çünkü içimden bile artık gelmiyordu. Kafam çünkü başka bir şeyle doluydu. Neyse, tam bir hafta sonra geçtikten sonra tekrar gittim. Bu sefer artık yani kese biraz büyümüştü. 5 haftalığında gittiğimde kese büyümüştü ve içinde artık bir bebek vardı. Ama tabii ki bu da beni mutlu etmedi. Yani 4 haftasından itibaren işte kalp atışlarını artık yani 5 haftasına rahat kalp atışlarını duyabiliriz demişti doktor çünkü. Ve gittiğimde yani kesemiz var, bebeğimiz var ama bebeğimizin kalp atışları yok. Yani yok derken yani doktor duyamıyor. İşte kalp atışlarını duyamıyorum diyor. Ve bilgisayara şüpheli gebelik olarak geçtiler. Tabii ki bu beni yine şey yaptı, işte iyice psikolojim alt üst oldu. Yani bu 3 hafta ben neler, yani 4 hafta daha doğrusu. Çünkü 3 hafta üst üste gidince, 3 hafta böyle şeyler duyunca insanın ister istemez morali bozuluyor. O ara işte ne bileyim artık böyle herkesten uzaklaştım. Yarene bile bakma gücüm yoktu. Sürekli hep büyük eve yolluyordum. Sürekli babamı arıyordum. İşte bakın Şahin'e şey yapıyordum. İnanın ağlamaktan, şey yapmaktan o dönemde siz bana diyordunuz ki işte çok kilo verdin, işte diyet mi yapıyorsun falan. Diyet yapmıyordum arkadaşlar. Ben işte ağlamaktan, stresten, sinirden o ara 5 kilo zayıflamıştım. Yani bunun diyetle kesinlikle bir alakası yoktu. Sadece üzüntüden verdim. 5 haftalığında gittiğimde işte doktor dedi ki kalp atışlarını dedi duyamıyorum ve dediğim gibi bilgisayara şüpheli gebelik olarak geçtiler. Eve geldim, ağlıyorum, hatta yol boyu ağladım. Şahin de şey yapıyor işte üzülme, işte nasılsa bir evladımız var yani tabii ki olsa sevinirim ama olmasa da yani üzülmene gerek yok yani nasılsa yine olur diyerekten. Ama sonuçta bir anne için işte ne bileyim küçücük bir keseyi bile görüp içinde bir bebeği görüp daha sonra işte orada kalp atışlarını yok demek, bu bir anne için şok. Allah sabır versin böyle evlatlarını kaybeden annelere, işte ne bileyim küçük yaştayken ya da büyük yaştayken kaybeden annelere Rabbim sabır versin. Ben daha kucağıma almamışken, ben daha sesini yani duymamışken, kalp atışlarını duymamışken ben bu kadar üzüldüysem diğer anneleri düşünemiyorum.
4 hafta ben üst üste kontrole gittim ve 6. haftada gittiğimde sonunda ben böyle artık öyle bir bekliyordum ki işte 6 haftasına gittiğimde ve kalp atışlarını duydum. Kalp atışlarını duydum. İnanın hastaneden tam yarım saat çıkamadım. İşte hastanenin tuvaletine girip ve yarım saat hıçkıra hıçkıra ağladığımı biliyorum. İşte Şahin'i zaten içeri almıyorlar. O sürekli dışarıda Yaren'le bekliyordu. Ondan sonra zaten hatırlıyorsanız o gün ben 6 tüp kan vermiştim. O gün bebeğimin kalp atışlarını artık duymuştum ve o kadar sevinçliydim ki hem bir yandan artık yaraları da unutmuştum vücudumda. İşte karaciğerde bir sorun mu var, işte şu mudur, bu mudur ya da bebekte mi bir sorun var, artık onları unutmuştum. Çünkü bebeğimin kalp atışlarını duymuştum. Oradan çıktık, elimi yüzümü yıkadım, oradan çıktık ve ilk işim tabii ki gidip bebeğime şöyle bir kıyafet almak oldu. Cinsiyetini tabii ki ben hala bilmiyorum. Erkek midir, kız mıdır ki bizim için kesinlikle fark etmiyor. Erkek de kız da Rabbim nasip etsin inşallah. Yani kız olursa da erkek olursa hiç fark etmez. Gidip direkt şöyle bir kıyafet aldım. Hatta bir tane daha aldım. Belki Yaren'in bebeğin üstünde görmüşsünüzdür. Şöyle gri bir tulum. Şu an bebek benim karşımda. Tulum almıştım ama Yaren onu bebeğine giydirdiği için ben de artık çocuğun hevesini kırmadım. Ama bunu hemen kaldırdım. Şöyle bir tane tulum aldım. Cinsiyetini dediğim gibi daha ben de bilmiyorum. Şimdi gelelim kime nasıl söylediğime. Ben öyle video falan çekmedim. Şüphelendiğim zaman ilk söylediğim kişi Şahin oldu tabii ki. Eve geldim ve o mesajı bulabilirsem şuralara bir yere koyarım. Sadece şunu yazdım. Seni şimdi tebrik etmem mi gerekiyor falan. O da dedi ki niye ki dedim. Galiba dedim baba oluyorsun. Yani o an öyle söyledim yani bilmiyorum. Şimdi ya da şimdi ikinci bebek ya. Gerçi ben ilkinde de böyle şey yapmıştım. İlkinde ikimiz beraber öğrenmiştik. Ama bunda artık böyle ne bileyim tecrübe mi desem şey mi desem artık şeyim yoktu yani böyle tabii ki hevesliydim, heyecanlıydım ama ilk öyle bir mesaj attım işte. Seni tebrik etmem mi gerekiyor? İşte o da neden deyince baba oluyorsun galiba dedim. Tabii ki eve geldi. İşte sevindik, şey yaptık ama işte ben öğrendiğim zaman yani varla yok arasında gibi bir şeydi. Yani o çizgide gözükmüyordu bile. Tabii ki ben Şahin'e dedim yani bence yani gerçi fazla sevinmeyelim, olmayabilir. O da dedi ki ben böyle şeylerden dedi anlamam dedi. Eğer sen dedi şey yapıyorsan, hissediyorsan ya da ne bileyim inanıyorsan demek ki vardır. Neyse gelelim şimdi bugüne. Bugün artık 12 haftayı geçtik bile. 12 artı 3 falan. 3 ayımızdayız yani. Ben cinsiyetini daha bilmiyorum. Geçenlerde bundan birkaç video önce kontrolüm var demiştim ve kontrole gittim. Şey yapıldı işte. Ne diyorlar?
Üçlü tarama testi mi? Öyle bir şey yaptılar ama sonuçları 2 hafta sonra çıkacaktı. İnşallah sizlerle beraber artık cinsiyetini de öğreniriz. Tabii ki öğrendiğimde sizlerle de paylaşırım. O test yapıldı. Hatta şurada şeyi bile var kanalımda. Artık buna bakınca seviniyorum, mutlu oluyorum. Eskiden çok korkardım ama şu an şey olmuyor. Dediğim gibi üçlü tarama testi miydi neydi ya? 12 haftasında yapılan bir test. İşte çocuğun burnunu ölçüyorlar, işte ense kalınlığını, ne bileyim bir şeylerini falan. Ve o gün doktoruma gittiğim zaman başka bir ultrasona işte detaylı böyle. Şimdi bir de daha detaylı ultrason var. O da 20 haftası. Ben şimdi Yaren'den bildiğim için bu 12 haftasında yapılan bir test. Başka bir ultrasona gönderdi. Böyle uzun süre şey yapıyordu. İlk işte ne bileyim yüzünü, burnunu, ağzını, işte şeylerini ölçtü. Her şey tamamdı. Ve ensesini ölçmek için doktor dedi ki yanında işte tatlı bir şeyin var mı? Niye dedim? İşte çocuğun hareket etmesi için tatlı bir şey yemen gerekiyor dedi. Hatta orada ben hastaneden çıktım, git dedi tatlı bir şeyler ve ye ve yarım saat sonra tekrar gel. Hatırlıyorsanız 2 saat hastanede kalmıştım. Sırf bebeğin <laughs> dönmesi için bazı şeyler işte çikolata falan yiyordum. Neyse Şahin'i aradım. Onlar da hastanenin önünde Yaren'le beni bekliyorlardı. Şahin'i aradım. Pastaneye gittik. Bir şeyler işte makaron falan aldı Şahin. Meyve suyu aldı. Onları yedim. Ne kadar da midem bulansa da onları yedim, şey yaptım. Ki tatlı kesinlikle şu an görmek dahi istemiyorum. Onları yedim. Ondan sonra hastaneye tekrar geldim yarım saat sonra. Tam böyle doktorum işte ölçtü, şey yaptı. Bebek aniden tekrar döndü. Vallahi annesi dedi tam zamanında geldin, tam zamanında yetiştin. Bir dakika sonra gelseydin yine uğraşacaktık dedi. Yine tatlı yemek zorunda kalacaktın dedi. Ama öyle bir şey tabii ki şey yapmadık. Testimizi yaptık. Sonuçlarımız 2 hafta sonra çıkacaktır. Gelelim. Neyi nasıl anlattım bilmiyorum. Heyecanıma verin lütfen. Yani sonuçta bunlar tatlı güzel şeyler. Rabbim herkese nasip etsin. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Hani diyorlar ya hamile, işte hamilelerin duaları kabul oluyor. İnşallah kurban olduğum Rabbim benim de dualarımı kabul eder ve Rabbim isteyen her kadına nasip eder. Hiçbir kadının kucağını boş bırakmaz. Şimdi gelelim bulantılarım falan var mı? İlk baştan hiçbir şekilde yoktu ta ki 10 haftasına kadar. Yani sadece uykum vardı. Halsizlik ve uyku. Yani sürekli uyumak istiyordum. Ama 10 haftamızı bitirdiğimiz itibaren şu an işte 3 hafta olacak. Mide bulantıları başladı. Affedersiniz işte sürekli çıkarıyorum.
Yani sadece 3 haftadır. Normalde hani diyorlar ya 3 ayına kadar olur. Ben Yaren'de hiçbir şekilde böyle bir şey yaşamadım. Ne mide bulantısı, ne çıkarma, hiçbir şekilde ben Yaren'de kesinlikle böyle bir şey yaşamadım. Bu daha çok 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 farklı. Çünkü sabah kalktığım an ilk işim kendimi affedersiniz lavaboda bulmak oluyor. Ve bütün gün böyle kokulara, yemeğe, o yüzden ben artık son zamanlarda evde bile yemek artık yapamıyorum. Sağ olsun şu dönemde kızlar da geldiler. Yani görümcelerim geldi. Sağ olsun kahvaltıdır, yemektir, odur budur her şeyle onlar ilgileniyorlar. Allah razı olsun. Ve inanın artık kokuymuş, oymuş, buymuş artık o kadar dokunuyor ki size anlatamam. 13 dakikadır konuşuyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel tatlı şeyler yaşarız hep beraber. Artık sizlerden de saklamak zorunda kalmam. İşte son zamanlarda artık diyorsunuz Feride kilo almaya başladın. Bu normal bir şey. O zaman tabii ki size söyleyemiyordum ama artık bir bebişimiz olacak. Ve sizler de buna şahit olacaksınız. Zaten gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş böyle bir elbiselere girdik. Çünkü benim Yaren'de de böyleydi ve yani benim 3-4. aydan itibaren birden göbek çıkmaya başlıyor. O yüzden geçenki alışverişimde genelde zaten çoğunuz anlamadınız ama benim alışverişim zaten hamilelik, işte gebelik, hamile giyimiydi. Hiçbiriniz mesela, hiçbiriniz demeyeyim de Instagram'dan bir iki kişi falan şey yaptı. Çünkü aynısını ben de işte hamileyim ve ben de aldım falan filan. Gerçi benim zaten bol giyindiğimi biliyorsunuz ve zaten biliyorsunuz, sevdiğimi de biliyorsunuz. O yüzden fazla şey yapamadınız ama ben onu hamileyim diye hamile giyim aldım. Yani öyle arkadaşlarım. Umarım Rabbim sağ salim kucağımıza almayı nasip eder. Bu arada ben bunu size unuttum göstermeye. Hiç elimde yoktu ta ki geçen gün gittiğimde şöyle fotoğrafını da verdiler artık teyzoşları. Artık bir 3 aylık bebeğimiz var. İnşallah Rabbim dediğim gibi sağ salim kucağımıza almayı nasip eder ve hepimiz burada o duyguyu, o sevinci yaşarız. Bundan sonra video çekmem daha kolay olur diye düşünüyorum. Çünkü bazı şeyler artık gizlemeden, saklamadan, yani kusura bakmayın o dönemleri tabii ki size söyleyemezdim. Yani çok çok küçüktü. İşte daha kendim buna, daha zar zor kendim adapte olmaya çalışıyorum ki yani ufaktan alışmaya başladım ama ben sadece Şahin'e anlattığımı söyledim değil mi? Ay ne kadar heyecanlandım ya. O kadar güzel bir duygu ki, çok değişik bir duygu. İnsan ne söyleyeceğini, ne konuşacağını inanın bilemiyor. Daha sonra ben tabii kendi anneme söyledim. Sonra işte ablama söyledim. Kayınvalideme söyledim. Çok sevindi. Annem mesela, kayınvalidem artık böyle sürekli bana sabahları bir şeyler getiriyordu. Ye ye, sen yemesen de bebeğe lazım. Sen yemesen de bebeğe lazım. Anne ben yiyemiyorum diyorum. Anne ben çıkarıyorum. Anne yapamıyorum. Anne kokuya gelemiyorum. Sürekli bana böyle baskı yapardı. Yiyeceksin, yiyeceksin şey yapıyordu.
Yaren geliyor. Neyse daha sonra devam edeceğiz. Şimdi Yaren'i bir şey yapayım. Ondan sonra geliyorum. Ha.
Benim sürprizim var.
Ne sürprizin?
Benim doğum günü dedemin.
Doğum günü mü dedenin?
Dedeye doğum günü yapalım sürpriz diyor.
Ha, hadi gel teyzoşlara söyle.
Hadi anlat nasıl yapacağız?
Artık abla olduğunu söyle gel. Gel diyelim ki Yaren abla oluyor. Basmadan. Hadi gel. Söyle bakayım. De ki, teyzoş.
Biz dedemize pasta yapıyoruz.
Pasta değil kız. De ki teyzoşlar ben abla oluyorum.
Hayır, ben pasta.
Hadi git.
Dedeye sürpriz yapmak istiyor anne.
Artık bebekten ablalıktan dedeye geçtik. Dedesine sürpriz yapacakmış Yaren Hanım.
Diyor ki dedeye sürpriz pasta yapalım, dedem gelsin üflesin diyor. Anne bir fikrim var diyor.
Tamam onu anladım da ben çocuğa <laughs> diyorum ki de ki ablayım ama demiyor işte, neyse.
Çünkü buna odaklanmış şu an.
Tamam hadi git sen halayla pasta yap, tamam mı? Ben bitiriyorum geleceğim şimdi. Tamam mı? Tamam. Hadi halası. Son 5 dakika. Geliyorum. <laughs> Dedesine sürpriz yapacakmış. Pasta hazırlayacakmış ve dedesi gelip üfleyecekmiş. Nerede kalmıştık? Evet, anneme söylediğimde dediğim gibi sürekli baskı yapardı. Ye ye ye. Biraz da annemin şeyi var. Katkısı var. Yiyeceksin işte, sen yemesen de bebeğe gidiyor falan diyordu. Ama bol bol su içiyorum. Zaten bir vitamin vardı. Hatta daha ilk baştan bir arkadaşımız benim içtiğim işte bir folik asit böyle içiyoruz. Yani bütün hamileler bilir, şu an belki aramızda bir sürü hamile bayanlar vardır. Rabbim sizin de inşallah sağ salim kucağınıza almayı nasip eder. Video çekerken o vitamini görüp bana Instagram'dan yazmıştı. İşte Feride abla ben de hamileyim, bu ilacı kullanıyorum. Sen işte bebek mi düşünüyorsunuz yoksa var mı? Tabii ki o zaman ondan saklamadım. Böyle bir şey var dedim. Her neyse canlarım. Ben artık burada videoyu kapatayım. Nasılsa artık sizlerle beraber bizleri çok güzel günler bekliyor. İnşallah daha tabii ki var bu şeye, daha 6 ayımız var ama yine de işte hastaneye de gideceğiz. Hasta işte o cinsiyet şeyini de öğreneceğiz. Kontrollere de artık beraber gideceğiz. Yani ben nereye gidiyorsam sizi de oraya götüreceğim ki bazen ben hastaneye gittiğim zaman sizden böyle yani hastaneye gidelim mesela hastaneye gidiyordum. Oradan sonra Niger'e geçiyordum. Sanki Niger'e geçmiş, yani Niger'e gidiyormuşum gibi. Halbuki hastaneye gidiyordum. İnşallah böyle bir şeyleri artık saklamayacağım. Sizlerle beraber bu güzel bir şeyi beraber yaşayacağız. Neyse. Tahminleri alalım isterseniz. Sizce kim olacak? Ben dediğim gibi bizim için fark etmiyor. Ben Şöyle söyleyeyim. Kızın olmasını da isterdim ama erkeğin olmasını da istiyorum. Şimdi kızım var ya, bir de erkek şeyini de yaşamak istiyorum ama bir yanım erkek istiyor, bir yanım kız istiyor. Kız isteme nedenim Yaren'e kardeş olsun. Mesela şu an benim iki görümcem ikizler ve o kadar güzel iyi anlaşıyorlar ki işte beraber her şeyi beraber yapıyorlar. Ben de istiyorum ki işte kız olursa Yaren'le aynı olurlar. Sürekli aynı şeyleri yaparlar, şey yaparlar. Ama erkek de hani kızım var ya, bir de erkek evladım olsun. Yani ne bileyim, tabii ki erkek kız fark etmiyor ama ikisi de yani evlat sonuçta. Bilmiyorum, o duyguyu da istiyorum yaşamak. <laughs> Bu duyguyu da istiyorum yaşamak. Her neyse, Rabbim neyi nasip ederse, kimi nasip ederse verir. Öyle teyzoşları, biz şimdi gidiyoruz. Bundan bir iki hafta sonra kontrole gideceğiz. Ve inşallah orada artık bebeğimizin cinsiyetini öğreniriz. Görümcelerim burada olsaydı cinsiyet partisi yapacaktık ama maalesef onlar artık gidiyorlar. O yüzden yapamayacağız. Ben de Nigar'la yaparım. Eminim Nigar beni kırmaz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugün üstümden öyle bir koca yük kalktı ki artık sizlere açıkladım ya. Ve o kadar mutluyum ki şu an size anlatamam. Artık tabii ki bundan sonraki videolarda sürekli belki bebekle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Umarım sıkılmazsınız. Umarım bizleri sonuna kadar izlersiniz. Sonuna kadar bizlerle beraber olursunuz ve kız mı erkek mi bilmiyorum ama yavrumuzu kucağımıza aldığımız günleri inşallah hep beraber görürüz diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.